Onlar birleşiyor, biz niye birleşmiyoruz? Bizi hayal kırıklığına uğratmasın diye mesaj yazan tanıdıklarımız var, hı hı. Okuyucularımız var.
Milletvekili listelerinin Yüksek Seçim Kurulu'na teslim edilmesine bir gün kala eski C H P Milletvekili Ali Özgündüz, gazeteci Rıza Zelyut ve Akut Başkanı Nasuh Mahruki bir Kasım seçimlerini konuştu.
Ve zihinsel sermayeleri var. Bu bilgiyi meclise koymamız gerekiyor. Bunun
Konuşa Konuşa programında C H P ile Vatan Partisi arasındaki güç birliği çalışmaları masaya yatırıldı.
Güç birliği olursa elbette ki e, Vatan Partisi kadrolarından da birileri olacak.
Evet.
E, dolayısıyla tabiri caizse benim yerimi daraltacak. Ama ona rağmen diyorum ki ben önemli değilim. Ali Özgündüz meselesi değil, ülke meselesi.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii Ali.
Yeniden adaylığı konuşulan Ali Özgündüz çarpıcı tespitlerde bulundu.
Emperyalizme karşı, emperyalizmin oyuncaklarına karşı bir savaş veriyorsak eğer omuz omuza bu savaşı vermeliyiz. C H P A K P koalisyonu oluyor da e, Cumhuriyet Halk Partisi, Vatan Partisi, D S P, e, evet. Efendim Saadet işbirliği evet. Niye olmasın? Hükümet oluyorsun o zaman. Allah aşkına A K P mi? E, Vatan Partisi mi? E, bu kadar basit yani.
Akut Başkanı Nasuh Mahruki, Türkiye için güç birliğinin zorunlu olduğunu vurguladı.
Şimdi hala C H P'nin Vatan Partisi ile işbirliği yapmak için ayak diretmesini ya da işi yokuşa sürmesini ya da uzatıyor olmasını ben anlayamıyorum. Birleşmek zorunda bunlar. Hı hı. Yani Doğu Perinçek bu kadar senedir beğenin beğenmeyin ama siyasetin etkili bir figürdür. Çok da bilgili kültürlüdür. Bir şekilde mecliste mücadele etmesi hepimizin yararınadır.
Usta gazeteci Rıza Zelyut da güç birliğinin yaratacağı havaya dikkat çekerek sandığa gitmeyen seçmenlerin kazanılabileceğini söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi, A K P gibi temelden karşı olduğu bir partiyle hükümet kurabiliyor, bir araya gelebiliyorsa, gelme iradesi varsa o zaman Vatan, Vatan Partisi'yle de seçim işbirliği yapabilmeli.
Evet. Vatan Partisi ile de seçim işbirliği yapabilmeli. Evet, imza atıyorum. Aynen katılıyorum.
Bizim söylediğimiz
Hayır, ben de bunu söylüyorum.
Programa kısa mesaj, telefon ve sosyal medya aracılığıyla çok sayıda mesaj geldi. Yayın boyunca gönderilen mesajlarda da güç birliği vurgusu öne çıktı. yedi Haziran'da oy kullanmadığını belirten izleyicilerin güç birliği olursa sandığa gideceklerini açıklamaları dikkat çekti.
Tüm aile C H P ve Vatan Partisi'nin birleşmesini destekliyoruz diyor Almanya'dan Nazan Oğuzhan. E, Hatice Büyük Yazıcı Samsun'dan katılıyor programımıza. C H P ile Vatan Partisi'nin güç birliğini destekliyorum demiş. Bolu'dan Serdar Şahin güç birliğini destekliyorum diyor.